Arkadaşlar, ben yıllarca hak aramış bir insan, bir hak arayan dostunuz, bir emekçi kardeşiniz olarak buradayım. Kıymetli il başkanımız zaten gerekli şeyleri söyledi. Partimizin görüşlerini iletti. Söylemek istediğim şey şu. Biz sadaka istemiyoruz. Biz himmet istemiyoruz. Siz bahşiş istemiyorsunuz. Siz alnınızın teri, ananızın ak sütü gibi helal olan hakkınızı istiyorsunuz. Verecekler. Efendim, verecekler. Beşli çeteye nasıl veriyorlarsa hak etmediklerini yandaşlara nasıl veriyorlarsa eşe dosta akrabalarına verirken hiç yüksünmeyenler ananızın ak sütü gibi helal olan alın terinizin hakkını verecekler. Anayasanın eşitlik ilkesi de bunu böyle söylüyor. Vicdan da bunu böyle söylüyor. Ahlak da bunu böyle söylüyor. Sizinleyiz. Ben bu demokratik mücadelenizi takdirle hem destekliyorum hem de yanınızdayım. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Şimdi de herkesin merakla beklediği
Helal olsun.
Ankara'ya haber uçtu. Mağduriyete çözüm olsun.